Herkese selam dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu basit bir YouTube abone ol animasyonu yapmak olacak. Bunun için Capcut uygulamasında animasyonlarını yapacağız. Picsart uygulamasından çizimlerini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle çizimlerimizi bir bitirelim. Daha sonra Capcut uygulamasına geçiş yapacağız. Şimdi en alta gidiyoruz ve transparan bir arka planı seçiyoruz. Daha sonra şuradan hemen şablonumuzu vereceğim. Bu şablonu ben gerekli materyaller kısmına koyuyorum. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Tamam, bu şekilde yaptık ve güzelce yerine oturdu. Şimdi buraya bir kanal logomuzu ekleyelim. Bir dakika. Tamam. Şimdi bunu yerine oturtalım. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu kadar yeter bence, tamam. Şimdi buraya metin giriyoruz. Kanalımızın ismi yani. Ben buradan giriyorum kanalın ismini. Daha sonra buradan bir de buna yastık ayarlayalım. Buradan ben daha önce kullandığım bir yastık vardı. Gerçi bu uygulamada yastık bulmak da sıkıntı da. Şunu kullanayım bir. Tamam, bunu daha sonra siyah yapalım. Az uzatabiliriz şöyle. Evet, bu şekil olsun şimdilik. Daha sonra buraya şunları ekleyeceğiz. Ama şimdi bunu bir kaydedelim bir. Evet, kaydettik. Kaydettikten sonra bir dakika. Bunu neden kaydettim? Hani yaptığımız diğer değişikliği geri almak için. Çünkü lazım olacak. Şimdi öncelikle abone ol animasyonumuzu ekleyelim. Evet, abone ol animasyonumuzu ekledik. Buraya ekleyebiliriz. Tamam, ekledim. Daha sonra bunu indiriyoruz.
Ekliyoruz. Tamam, bunu kaydetti. Şimdi ne kaldı? Abone ol şeyi vardı. Tamam, bunu ekledim ben. Bunu ekledikten sonra bunu biraz kırpalım bir. Şöyle. Aynen bu şekilde yaptık. Evet, tamam, bu şekilde ekledikten sonra bunu kaydediyoruz. Şimdi Capcut uygulamasına geçiş yapabiliriz. Açtık, bir yeni proje oluşturuyoruz ve buradan yeşil bir ekran seçelim. Çünkü bunu kullanacağız. Ben bunun süresini 4 saniye yapayım. Tamam, 4 saniye yaptım ve bunu şuradan eklemelerini yapacağız. Şimdi ben buraya tekrardan bir şey yapacağım. Bir dakika. Şimdi neredeydi, bir dakika. Bindirme ekleyeceğiz. Bindirmeyi de şuradan daha önce yaptığımız çizimler ekleyeceğiz yani Picsart'tan. Ben bunun süresini 2 saniye yapıyorum. Evet, 2 saniye yaptım. Ve bu kısmı da ekleyeceğiz daha. Şimdi bu kısmını ekleyelim. Bunun da süresini 2 saniye yapıyorum. Aynı 2 saniye yaptım ben bunun süresini. Bakalım. Bu arada tam olmuş değil mi? Tamam, olmuş. Şimdi öncelikle ilk animasyonumuza gelelim. Evet, sorun yok. Güzel. Şunu uzatabilirim aslında şuraya kadar. Tamam. Bu şekilde yaptım. Tamam, oldu. Şimdi öncelikle bu animasyonun süresini girişte yukarı doğru kaydırılacak ve 7 saniye yapsak mı? 6 saniye olur. Tamam, hadi 6 saniye olsun. Şimdi öncelikle bir yakınlaştırma yapalım ki hata yapmayalım. Animasyon nerede başlıyor? Tamam, şuraya kadar. Şimdi ben buraya bir bindirme ekliyorum. Bindirmeden de şuradan fare imlecini ekledim ve bunun boyutunu ben küçültüyorum. Küçült. Evet. Maksimuma kadar küçülttüm. Şimdi dostlarım buraya bir şunu şuraya bir alalım bir. Ben buraya T-frame'ini ekliyorum. T-frame'im tam şuraya kadar. Tamam mı? Buraya kadar bir T-frame'ini ekledim. Daha sonra şuraya kadar, pardon bir dakika.
Evet, buraya kadar gelsin. Bir bakalım, kontrol edelim. Evet, tamam, sıkıntı yok. Şimdi bunu ekledikten sonra, tamam mı? Bunu ekledik. Şimdi şuradan ne yapıyoruz? Şuraya kadar. Tamam, şuradan da olur, tamam. Buraya şimdi ses efekti ekleyeceğiz. Ses efektini, yani fare tıklama efekti, seslerden ben size gerekli materyal kısmını paylaşacağım. Buraya bunu ekliyorum. Tamam. Şimdi sesimiz neredeydi? Şuradan bir dakika. Şu kısmı bölüyorum ve siliyorum. Evet, bir deneyelim. Aynen buraya kadar. Şimdi buraya kadar böldüm. Böldük. Bunu sildik. Tamam. Şimdi artık bindirmeleri de ayarlar. Bindirmeyi de ekliyoruz. Bu kısmı silelim. Pardon, bir dakika. Bu kısmı bölüp sileceğiz. Evet. Daha sonra bu kısmı şuraya alalım.
Ha, pardon, bunu silmiştik bu arada, nasıl olduysa ben de bilmiyorum. Şimdi bir kontrol edelim, eksik var mı? Evet, burada varmış. Bunu siliyorum. Evet, bir kontrol edelim son bir kez. Evet dostlarım, animasyonumuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.